Hepinize merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda bayağı bir yakın. Arkadaşlar bu videoda şöyle bir şey var. Şimdi ben videomu, telefonumu bir şey olur bir yerlere gidelim. Şimdi çekimlerine gidelim. Okul yine açılır. Video çekemem diyor. İkinci video çekiyorum. Telefondan hemen videosunu çektim. Şimdi Instagram filtrelerini deniyoruz. Hadi o zaman hemen telefonuma gideyim. Evet, telefonuma geldim şu anda. Şimdi hemen başlayacağım. Öncelikle en baştan geliyorum. Yüzümü güzelleştiren var. Şimdi o Allah'ım bana ne oldu? Tamam, <laughs> siliyorum, göstermiyorum. Evet böyle. Gördünüz beni. Şimdi böyle. Hep efekt var ama ya. Pürüzsüzleştim. Ay evet, başlıyoruz. <laughs> Bakın bakın. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sesimiz böyle yapıyor. Bazılarını hiç denememişim. Arkadaşlar kamera dursun diye uğraşıyorum bir de. Şöyle. Bu böyle. Bunları boş ver. Bu ne ya? Arkadaşlar yüzüm kaldı. Merhaba. Bakın sesleşiyor mu? Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar.
Sizleri çok seviyorum arkadaşlar.
Evet, olmadı. Oh my god. Değişik. Biraz deliyim.
Bak bak. Başa sarıp duruyor, elim yoruldu. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar fotoğrafım büyük oldu. Kaydedelim bunu. Arkadaşım yok şu anda bir. Ailem içeride oturuyorlar. Bu arada kardeşim bu hafta babaannemgilde kalıyor. Orada onun arkadaşları var baya. What? Kaşımı gördüm. Yapma. Yine bir kayıt. Bakın şurada küçük arkadaşlar ya. Allah'ım ya. Gözüm kamaştı. <laughs> Ses var mı? Tamam. Allah arkadaşlar <laughs> kamera. Arkadaşlar şarjım bitiyordu, ben de kameramı açtım. O zaman arkadaşlar bugünlük yeter diyelim. Instagram filtrelerini. Kanalıma abone olursanız ve beni çok mutlu edersiniz. Lütfen kanalıma abone olup bir dakika. Abone olup like atmayı unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Bay bay.